İkimiz birden sevebiliriz. Göğe bakalım. Şu kaçamak ışıklardan, şu şeker kamışlarından, bebe dişlerinden, güneşlerden, yaban otlarından durmadan harcadığım şu gözlerimi al, kurtar. Şu aranıp duran korkak ellerimi tut. Bu evleri atla, bu evleri de, bunları da. Göğe bakalım falanca durağa şimdi geliriz, göğe bakalım. İnecek var deriz, otobüs durur, ineriz. Bu karanlık böyle iyi, aferin Tanrı'ya. Herkes uyusun, iyi oluyor. Hoşlanıyorum. Hırsızlar, polisler, açlar, toklar. Uyusun, herkes uyusun. Bir seni uyutmam, bir de ben uyumam. Herkes yokken biz oluruz. Biz uyumayalım. Nasıl olsa sarhoşuz, Nasıl olsa öpüşürüz sokaklarda. Beni bırak. Göğe bakalım. Senin bu ellerinde ne var bilmiyorum. Göğe bakalım. Tuttukça güçleniyorum. Kalabalık oluyorum. Bu senin eski zaman gözlerin yalnız gibi. Ağaçlar gibi suların ısınsız diye bakıyorum ısınıyor. Seni aldım bu sunturalı yere getirdim. Sayısız pencereler vardı, bir bir kapattım. Şimdi otobüs geldi, biner gideriz. Dönmeyeceğimiz bir yer beğen. Başka türlüsü üç. Bir ellerin bir ellerim yeter belliyelim yetsin seni aldım bana ayırdım durma kendini hatırlat durma kendini hatırlat göğe bakalım